Merhaba, çocuklarınıza yanlarında çok severek taşıyacakları birbirinden farklı çizgi film temalı bu beslenme kutusu ve suluğu takım bir set arıyorsanız işte elimdeki set tam da aradığınız o set.
Kaktuskedi dört bölmeli beslenme kutusu ve beş yüz mililitre matara seti çocuklarınızın seveceği renklerde ve temalarda özel olarak tasarlanmıştır. Beslenme kutumuzun içerisinde kaşığı ve çatalı bulunmaktadır. dört bölmeli olan kutumuzu bu şekilde açıp gösteriyorum. İstediğiniz her şeyi bu dört bölmeye karışmadan istediğiniz gibi koyabilir. İtinayla kilitlenebilen kapaklarını kapatarak her bir yiyeceğin birbirine karışmamasını ve akmamasını sağlarsınız. En sonunda kilitleyerek hazır hale getirdiğiniz beslenme kutusunun yanında matarası da pipetli olarak tasarlanmıştır. Mataramızın otomatik açma kapama kapağı sayesinde pipetimizin ağzı her an hijyenik kalmaktadır. Çocuklar için özel olarak tasarlanmış beş yüz mililitre polikarbon pipetli matara sağlığa zararlı madde içermez, sızdırmaz yapıdadır. Polikarbon olması sebebiyle sıcak ve soğuk içeceklerde bozulma yapmaz. Sağlığa zararlı maddeler içermeyen setimizin beslenme kutusunun ölçüsü on yediye on iki santimdir.
Siz de eğer çocuklarınız okula severek, isteyerek yanlarında beslenmelerini keyifle taşıyor, suluğunu da yanında takım olsun istiyorsanız bu ürünümüzü hemen satın alabilirsiniz.